Herkese merhabalar, Tarot Sihri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen istekler üzerine iş ve kariyer açılımı yapacağız. İki tane farklı destemiz var. Bu iki desteden birine odaklanıp seçebilirsiniz. Bu şekilde seçemeyenler için de her bir destenin üzerine birer tane nesne koyacağım. İlk destemiz için pembe kuvars. İkinci destemiz için de deniz taşı. Eğer odaklanıp seçemediyseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Ben ilk deste pembe kuvarsla başlıyorum. Birinci desteği seçenler için iş ve kariyer konusunda neler olacak? Şimdi üstlerine zen kartlarımızdan seçelim. Üç tane de enerji kartı seçelim. Güzel geldi.
Şimdi ilk destemiz için birkaç tane farklı senaryomuz var. Yani kafamda canlanan. Ee, şimdi hepsini anlatacağım. Siz hangisi size uygunsa onu alabilirsiniz. Şimdi şöyle ilk deste için şu tarz bir şey mümkün olabilir. Ee, zaten hali hazırda bir işiniz olabilir ya da bir işe girecek olabilirsiniz. Çünkü sizi burada bir topluluk içinde iletişim halindeyken görüyorum. Yani bunu yaşayacaksınız. Ama sanki, ee, üçüncü bir meseleyi de kafanıza çok takıyorsunuz. Belki bu iş yerinde yaşadığınız bir sıkıntı olabilir ya da geçmişte çalıştığınız bir iş yerini tekrar, yani tekrardan orada çalışmayı çok istiyor olabilirsiniz. Orayı özlüyor olabilirsiniz. Ama bir şekilde kafanızda böyle bir mesele olabilir. Ee, açıkçası iş ortamında birazcık fevriyseniz fevri davranmamanız gerektiği çıktı. Çünkü, e, bu asi yapınız ya da her şeyi söyleyen tavrınız size çok da bir şey kazandırmıyor olarak görüyorum ben. Ee, yani birazcık doğrucu Davutluktan vazgeçmeniz gerekiyor. Bu sadece size zarar veriyor. Ee, kendinizi içinizde bulunduğunuz kalıplardan çıkarmanız gerektiği çıktı. Çünkü iş konusunda gerçekten önünüz çok açık, çok şanslısınız. Şu an hali hazırda bir işiniz varsa eğer, e, sanki bu işten çıkıp farklı bir yol deneyecekmişsiniz gibi geliyor. İstediğiniz bir şey var gibi sanki. E, ama ne olursa olsun iş konusunda önünüzün çok açık olduğunu fark etmeniz gerektiği çıktı. Yani birazcık, e, siz kendi kendinizi bitikliğe sürüklüyor olabilirsiniz. Ya da karşınıza çıkacak olan iş tam olarak size standartlarınızı yansıtmıyor da olabilir. Yani, e, beklediğinizden daha düşük gibi gelebilir ama aslında hiç öyle değil. Gerçekten sonradan sizin için çok iyi olabilecek bir iş ortamındasınız ya. Ya da böyle bir iş size gerçekten gelecek. Ee, kaygılı davranmayın. Bir yol seçmekten de çekinmeyin dedi kartlar. Çünkü en sonunda çiçeklenen bolluk geldi. Burada görüyorsunuz kuş var, işte paralar var şuralarda. Yani gerçekten maddi anlamda size katkısı olacak bir, e, işiniz olacak diye hissediyorum. Şu an mevcut durumda bir işi olanlar için de farklı bir işi tercih edeceklerini düşünüyorum ben. Nedense öyle bir hissiyata kapıldım ama bununla ilgili çok fazla kaygı çalıştırıyorsunuz. Hani bunu yapsam mı, yapmasam mı diye.
Ee, tabii ki herkes kendi durumunu daha iyi bilir. Kesinlikle tarota göre karar vermeyin buna ama şu an burada çıkan enerjiye göre, göre diğer yolu seçerseniz sizin için daha iyi olacak olarak gözüktü. Şu an mevcut bir işi olmayanlar için de belki iki seçenek arasında da kalacak olabilirler. Ya da iş için farklı bir şehre de gitmeniz gerekiyor olabilir. Bu gerçek bir yolculuk da olabilir. Bununla ilgili bir kaygı duyuyor olabilirsiniz. Ama neyle ilgili kaygı duyarsanız duyun, ee, kartlar bunu yapın dedi. Çünkü sonunda gerçekten maddi anlamda size bir tamamlanma ve mutluluk gözüküyor. Ve gerçekten çok şanslı olduğunuzu da fark edin. Kendinizi o kalıpların içerisinden çıkarın. Şu fotoğrafı göstermek istiyorum. Yani burada perdede, perdenin arkasında gizlenmiş birisi var ve yavaş yavaş görüş alanına çıkıyor. Yani gerçekten şansın, iş konusunda şanslı olduğunuzu bilin. Bunun her zaman farkında olun. Şimdi sizin için işaret kartı ve melek kartı çekelim. Aa, çok güzel geldi. Üç kart çekecektim ama iki de bırakmak istedim. Çünkü gerçekten çok güzel geldi kartlar. Mutluluk ve zafer. Yani işle ilgili gerçekten çok mutlu olacağınız bir gelişme yaşayacaksınız. Ya isteklerinize e, giden... Bir saniye, şu altındaki yazıyı size okumak istiyorum. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrar, istikrarla ilerlemelisin. Yani kaygılı olmayın, net olun, asi olmayın. Daha çok istediğiniz şeyleri yapın. O yolda ilerleyin. Devamında da yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir diyor. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değildir. Kesinlikle burada blokajınız da kaygılarınız. Yani bu tarz kaygı yapmaktan çekinin diyor. Cesaretli olmanız gerekiyor bence. Geçmişte de yaşamayın. Asi de olmayın. Akışta olun. Bugünü kabul edin. Bugün zaten olan da hayırlı olan size akacaktır. Ama birinci deste için gerçekten ya farklı bir iş tercih edeceksiniz şu an bir işiniz varsa, ya gerçekten bir yola gideceksiniz. Ne olursa olsun, hangi senaryo olursa olsun en sonunda kesinlikle maddi anlamda bir tamamlanma sizi bekliyor. Gelecek olan iş sizin hayrınıza olacak. Birinci deste bu kadardı. Ee, bir tane de melek kartı çekelim ya da birinci deste için. Öyle kapatalım.
Melek kartı size bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle dedi. Gerçekten bence önünüze çok güzel bir fırsat çıkacak işle alakalı. Ee, içinde bulunduğunuz işle ilgili bir şey olacağını değil ama farklı bir seçenekle alakalı bir şey olacağını düşünüyorum eğer bir işiniz varsa. Ya da işle ilgili yola da gidecek olabilirsiniz. Konuştukça aklıma bir sürü hikaye geliyor. Neyse, birinci deste için açılımımız bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi ikinci desteğe geçiyoruz. Evet, şimdi deniz kabuğunu seçenlere geldik. Bakalım sizin iş ve kariyer hayatınızla ilgili neler olacak. İsterseniz buraları hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Üç tane de enerji kartı seçelim.
Evet, şimdi ikinci destenin iş ve kariyer hayatı ile ilgili şöyle bir şey hissettim. Ee, sanki sizin yapmak istediğiniz iş daha yaratıcı bir iş. Yani kendiniz emek vererek yapacağınız bir iş olabilir. Evden yapacağınız ya belki bir marka kurmak istiyor olabilirsiniz. El işi tarzı bir şeyler yapıp satmak istiyor olabilirsiniz. Ama hani şey gibi hissetmedim bunu. Hmm, yani direkt böyle kurumsal bir iş gibi hissetmedim. Daha çok yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz bir iş gibi sanki. Ee, <clears throat> yani o tarz bir işte de çalışmak istiyor olabilirsiniz. Mesela bir seramik atölyesinde. Bu da aynı zamanda yaratıcı bir iştir. Ee, ama böyle daha çok duygusal olarak hayal ettiğiniz bir şey bu sanki, hani maddi noktadan değil de duygusal anlamda sizi tatmin edecek bir şey olsun istiyorsunuz. Bu konuyla ilgili gerçekten dileğiniz, isteğiniz gerçekleşecekmiş. Sadece e, sizin kendi zihninizde, düşüncenizde yaptığınız bir takım şeyler var. Birazcık ne nasıl olur acaba diye çok fazla düşünüyorsunuz. Bunu çok düşünmenize gerek yok çünkü önünüz gerçekten çok açık olarak çıktı. Onun dışında e, suçluluk duygusu geldi. Belki hmm, belki bu iş bu işi yapabilmek için birini arkanızda da bırakmanız gerekiyor olabilir. O yüzden suçluluk da duyuyor olabilirsiniz. Herkes kendi hayat hikayesine göre e, neresi uyuyorsa oraya alabilir. Ama bu suçluluk duygusundan ya da olur mu olmaz mı düşüncesinden çıkmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten oturduğunuz yerde aklınızdan geçen o yaratıcı fikirler, e, düşündüğünüz her şey size tamamlanmayı getirecek. Ama ben bu destede şöyle bir şey hissettim. Sanki siz bunu düşünüp düşünüp erteliyorsunuz. Yani ne bileyim, belki bu tarz bir şeye başvurmak istiyorsunuzdur. Bunu erteliyorsunuz. Olur mu olmaz mı diye. Belki yapmak istiyorsunuz, araştırıyorsunuz, araştırıyorsunuz ama daha sonra bırakıyorsunuz sanki havada. Ee, oysa ki yapsanız size inanılmaz güzellikler vaat edecek ama siz hep yani zihinde bırakıyorsunuz, hep bir düşüncede bırakıyorsunuz. Yani eyleme geçmiyorsunuz olarak gördüm. Ama eyleme geçerseniz gerçekten işle ilgili üzüntünüz de bitecek. Daha sonra zihin çalıştırmalarınız, suçluluk duygularınız hepsine bitiş geliyor. Çünkü zaten burada güneş kartı geldi size. Dilediğiniz, istediğiniz şey neyse iş ve kariyerle ilgili o gerçekleşecek olarak geldi. Yani daha böyle somut değil de, daha maddiyatsal değil de daha duygusalsınız bu konuya karşı. Gerçekten severek yapacağınız bir iş olacağını düşünüyorum ben. Zaten kupa yedilisi geldi burada. Hayal ettiğiniz bir iş. Yani sürekli düşündüğünüz bir şey bu aslında.
Bu işte yaratıcılığınızı da ortaya koymanıza çok gerek yok aslında. Kendi başınıza bir şeyler yapmak istiyor olabilirsiniz dediğim gibi. Ee, ya da yaratıcılığınızı ortaya koyacak işlere başvurmak istiyor olabilirsiniz. Hayaliniz budur. Yani şu şekilde de olabilir. Mesela diyelim ki atıyorum şu an hep bu tarz şeylerle gidiyorum ama siz kendi durumunuza göre bunu şekillendirebilirsiniz. Mesela bir reklam ajansında çalışmak istiyorsunuzdur. Hani bu da bir iş, evet. Bu da yaratıcılığınızı ortaya koyduğunuz bir iş ve hayal edebileceğiniz bir şey. Ama erteliyorsunuz. Tamamlanmaya çok yakın olmanıza rağmen erteliyorsunuz. Kartlar size sadece dedi ki erteleme, düşünmeyi artık bırak ve harekete geç. Çünkü evren senin yanında. Senin zaten bu dileğin, isteğin gerçekleşecek. Şimdi işaret kartı seçelim. Şimdi işaret kartları aile, anka kuşu ve dönüşüm dedi. Belki bu yapacağınız işle ilgili aileniz size destek olacak olabilir. Ee, ya da karşı da çıkıyor olabilir, bilemem. Belki bu kafanızdaki kargaşa aileden kaynaklı da olabilir. Ee, her halükarda bunu bir kenara bırakmanız gerekiyor. E, ardından anka kuşu ve dönüşüm. Zaten bu konuyu sizin bir kenara bırakıp, yani olumsuz bir şey varsa burada, bunu, ya bunu kenara bırakıp ama buradaki ailenizden gelecek bir destekse eğer, şuradaki suçluluk duygusu, buradaki ertelemeyi tamamen bırakıp bir dönüşüm, değişim içerisine gireceğiniz çıktı. E, ve bunun da sizin için anka kuşu gibi küllerinizden yeni doğmak anlamına geldiğini bilmeniz gerekiyormuş. Şimdi bir tane de melek kartı seçelim. İlk deste için de seçmiştik. Aa, ya gerçekten bu kadar olur. Yani şu an böyle uyumlu çıktığında o kadar çok seviniyorum ki kart size bir adım at dedi. Yani gerçekten artık düşünmeyi bırakıp bir adım atmanız gerekiyor. Hepsi bu. Her şey size akacak zaten. Evet, ikinci desteği de beni dinlediği için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.